Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve yanımda kardeşim var.
Artık bana kardeşim deme, Çınar de.
Tamam, yanımda Çınar var. Çınar bak şu adı da CerXT 77. Ne yapıyorsun Çınar?
Hayırdır oğlum, ben kendim keyfime bakıyorum.
Neyse Çınar hadi arkadaşlar. Biz bir tane oyun bulduk. Araba oyunu. Gel Çınar.
Ve
Bir başlayalım. Bak Çınar şimdi sürücü olacak. Ben de direksiyonu kontrol edeceğim.
bak yine drama queenlik yapma Nadir.
Tamam.
Arkadaşlar biz bir
Bak şu an ben sürmüyorum. Arkadaşlar şu an ben sürmüyorum. Şu an Çınar sürüyor arabayı.
bak oğlum, bu adamlar itti he.
Allah. Çınar bas. <laughs> Çok.
<laughs>
Oğlum nasıl yanaştı ya?
Bizi
Çınar dur.
gidiyor.
Çınar lan gitsene. Tamam. Tamam. Git bas. Şuradaki kutuyu alacağım. Tamam. Bas.
Ben 3 kutu almışım.
Ben de. Bas oğlum.
Drama Queen Nadir.
Ya bak burası sıkıntı. Yeşil yanıyor. Bas. Lan bas. Ya bassana. Ya Çınar.
Geliyordu ama geliyordu.
Çınar ama yeşil yanıyordu.
Allah.
Kırmızıda geçeceğiz. Dur. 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 Bas. Bas. Tamam. <laughs>
Ne güzel uçmamıştık. Az önce ne güzel uçmamıştık ya.
Evet. Arkadaşlar bir de karlı yeri oynayacağız şimdi.
Biz geçmiştik arkadaşlar. Ondan oynayacağız. Gel.
Lan başka biri geldi.
Lan gitti.
Çıktım. Çınar dur. Gel.
Lan o girdi, o girdi. Çık, çık. Ya.
Çınar. Bak bir. Hazırlan.
Dur, dur, dur.
Bir.
Ortaya girek gel ya.
Ha orta dolu. Hadi. Girdim gel.
Buraya girmiyor. Birisi girdiği için.
O zaman gel en sağa. Aa orta boş, orta boş.
Yok.
Aa doldu. Çınar gel.
Hiçbir yer boş değil Nadir.
Sen de adam gözükmüyor. Çınar beni gel bir gel. Buraya kırmızıya hadi. Tamam.
Şimdi açıldı.
Karlı tepeler.
Arkadaşlar biz açmıştık.
Evet arkadaşlar biz burayı açmıştık siz video çekmeden önce.
Dur, dur, dur. Böyle video çekelim diye.
Çınar burası sıkıntı. En son burada uçmuştuk.
Ya ama orada senin suçun he.
Geri geri. Niye?
Bak sen gitmemiştin.
Gel. Oğlum sen sürüyorsun. Aa, dur.
<laughs> Uçuyordum.
Dur. Bas azıcık bas.
Benimki kastı için.
Ya bassan oğlum.
Kastı için tam olmuyor.
Bas. Bas. Bassana bas bas.
Kasıyor kasıyor. Gel odaya gidelim lan, burası kas. İnternetim yok benim fazla.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Bu sefer ben drama queen yaptım. Ama çok kötü drama queen.
Hadi Çınar gel. Dur arkana bak, ben buradayım. Çah hadi.
Burada.
Karlı tepeler başlıyor.
Bu sefer ben drama queenlik yaptım.
Hayır. Yapacağız bunu ya. Ama çok sinir bozucu.
Harbi mi?
Dur abi. Tamam. Dur. Bas. Lan nereye gidiyor? Bas bas. <laughs> Allah belanı.
Nadir.
Gel gel.
Bu oyunu oynayamayacağız.
Çınar orta orta orta. Gel.
Orta baby orta. Orta baby orta. Orta baby orta.
Başlıyorum. Hadi.
Drama queen Çınar Nadir. Hiç durmayacağım. Sen hareket ettir.
Çınar. Hadi. Tamam.
O sırada Nadir'le bizim kontrol edemediğimiz drama queen'lik.
Bas. Dur. Tamam. Geç geç. Lan geç. Oğlum bassana. <laughs> Araba ters dönmüş. Araba ters dönmüş.
Hayır. Arabanın tekerleri uçmuş.
<laughs> Arabanın tekerleri uçtu. Arkadaşlar.
Ne oluyor ya?
<laughs>
Çınar gel gel. Ana. Yer yok. Yer yok Çınar.
What? What the hell?
Aa, gel gel gel. Tamam. İlk bölümü oynayalım.
<laughs> Burası drama queen. Biz drama queen değilmişiz. Orası drama queen'miş. Değil mi Nadir?
Evet.
Buraya nasıl geçiyor?
Düşüyordum.
<laughs>
Hadi geri.
Gitmiyor.
Lan geri geri.
Gitmiyor.
Ha, tamam ileri. Tamam.
Sağa kırdın değil mi?
Lan!
Dur dur.
<laughs> Hadi git.
Benim kaşın.
Lan lan lan. <laughs> Abi.
Ya biz nasıl drama queen'iz?
Gel. Bana.
Abi üçüncü kez talip ettim he. Üçüncü kez talip ettim. Paralar. Niye paralı?
Yapacağız. Hadi git.
Niye? Karlı. Bu sefer Karlı Tepe'ye alıştık he. Değil mi Nadir?
Evet.
Az önce nasıl geçmiştik?
Karlı Tepe'ye alışınca rahatlıyorum. Dur. Bas. Yes.
Dur dur dur.
Bak durmak zıplamak.
<laughs> Sen bir şey mi yaptın?
Hayır. Gel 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 abim.
Bu sefer sağa
Evet. Ben Çınar bu sefer ben sürücü olacağım. Hadi.
Sen mi?
Evet.
Karlı tepeler yaptı.
Tamam. Şimdi ben sürüyorum. Bas abim. Ben bas.
Oğlum sen basacağım. Dur bir dur dur dur. Kaşıyorum.
Allah seni kaşıntı.
Çabuk çabuk. Lan lan oyunu.
Oyun gitti.
Ne yapacaksın?
<laughs> Ya Çınar. Ya Çınar.
Gel gel. Ya dur dur dur. Şey.
Şimdi sağa bas. Allah seni.
Geri git geri.
Tamam.
Böyle yapmaya çalışıyorum hadi.
Tamam.
Bizim drama queenliğimiz.
Ya Allah seni. Seni kontrol edeceğiz arabaya.
Dur dur.
<laughs>
Niye durmuyor?
Oğlum araba durmadı. Araba çok yavaş frenliyor.
Benimki de kastı, niye durmadı diyorum ben de.
Çiğen gel. Sağ sağ. Sağ böyle. Ben sürücü olacağım.
Valla ben sürücüyüm.
Ya biz diğer bölüme nasıl geçeceğiz? Bu Allah belanı versin çekiçler. Bu çekiçlerin Allah belanı vermesin. Hadi. Ya. Tamam. Zikzak yaptım.
Gidiyorduk.
Dur. Lan! <laughs> Tekerleklere bak.
O şey
Abi olmuyor, olmuyor.
Videoyu başka oyuna gidelim. Sinirimi bozmasın bu oyun.
Ya o zaman videoyu bitirelim. Gel sen şuraya. Burada bitirek. Tamam. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ve drama queen.